Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Size arkadaşlar bugün e, şofbenler hakkında, ani su ısıtıcısı dediğimiz e, şofbenlerimiz hakkında bilgi vereceğim. Nasıl işte söküleceğini, e, nasıl baştan takılacağını, e, efendime söyleyeyim kablosunun, topraklamasının nasıl olacağını, sigortasının kaç amper olacağını ve detaylı bilgi vermeye çalışacağım kısaca. E, şimdi arkadaşlar ilk önce şofbenimi sökmekten başlayayım ve size anlatayım. Böyle bir şofbenimiz var. E, şofbenimizin elimizde arkadaşlar yukarıda üstte bir tane vidası vardı. İlk önce onu söküyoruz. Ben söktüm kısa olsun diye. İki tane altta vidamız var. Tek de olabilir. O vidaları ilk önce söküyorsunuz bir yıldız veya düz tornavida yardımıyla. Daha sonra arkadaşlar şöyle bakın, şu düğmemizin sökülmesi gerekiyor. Şöyle bir kontrol kalemi yardımıyla şöyle ucundan sokuyoruz. Bir elimize tutup düğmemizi şöyle kırmadan yavaşça esnetip zaten bu düğmemiz çıkacaktır. Şöyle şofbenimin kapağını önce bir çıkarıyorum arkadaşlar. Ee, şofbenimi size sıfırdan nasıl takılacağını göstermek için bu şekilde çıkardım. Şimdi arkadaşlar şofbenimizi biz baştan başlayalım. Ee, ceyranın gelişinden başlayalım. Şofbenlerimizde arkadaşlar muhakkak e, kesinlikle e, olmazsa olmaz üç çarpı iki buçuk e, antigron e, veyahut da üç çarpı iki buçuk T T R dediğimiz kabloyu kullanıyoruz. üç çarpı iki buçuk olması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle. Ee, arkadaşlar ayrıca e, bakın şöyle biz yukarıdan güzel bir boğattan, yani e, sudan, e, nemden, rutubetten uzak bir yerden aldık. Asla suyla bir işimiz olmaması lazım. Suya yakın olmaması lazım. E, boğatınızın güzel olması lazım. Ha, prizden de alabilirsiniz. Fakat alacağınız yerin kesinlikle arkadaşlar e, şofbeninizin e, duş yerinin dışında olması lazım. Tamam, buna çok dikkat ediyoruz. Dışarıda, yani üç metre, beş metre, iki metre ötede olması lazım. Ve e, çektiğiniz antigron veya T T R kablonun arkadaşlar arasına e, şu şekilde bir sigorta bağlamamız gerekiyor. Bu sigortamız kesinlikle otuz iki amper e, güzel kaliteli bir sigorta olması gerekiyor. Şöyle bir de kutumuz var. Kutunun içine koyuyoruz ama bu kutuyu arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle şofbenden uzağa, banyomuzun dışına koyabiliriz. Sigorta kutusunun içerisine bunu yerleştirebiliriz. Buraya gelen hattın üzerine bağlayabiliriz. Veyahut da illa da banyonun içindeki şofbene uzak, dediğim gibi şofben duş yerinin dışındaki bir prizden alıp prizin hemen üstüne bunu bağlayıp buradan da çıkış yapıp şofbeninize antigron veya T T R bir kabloyla arkadaşlar şu şekilde gelip bağlayabilirsiniz. Şimdi buraya kadar bu tamam. Artı gene çok önemli bir bilgi vereceğim. Şimdi şofbenlerde arkadaşlar kesinlikle tesisatınızda Evinizde kaçak akım rölesinin olması gerekmektedir. Ee, ama olmayan yerlerde var. Ee, yani olmazsa da olur ama e, eğer kaçak akım röleniz olursa şofbenin emniyeti sizin can emniyetiniz açısından çok çok iyi olacaktır. Yani biz kesinlikle kaçak akım rölesi bağlıyoruz kutularımıza. Ee, ama diyelim ki eviniz eskidir, binanız eskidir ama topraklamanızın çok iyi olması lazım. Ee, hatta topraklamanızı bu şofbeni bağlamadan evvel ölçtürün. Bilen bir insana, profesyonel bir insana, bir ustaya topraklamanızı baktırın. Topraklamanız ne durumda ve şofbeninizi o şekilde kullanın arkadaşlar diyoruz. Çünkü şofben işi kesinlikle şakaya gelmez. İçinden su geçiyor. E, suyla ceyranın beraber çalıştığı bir e, zemin var burada. Onun için ya kaçak akım rölesi, kesinlikle kaçak akım rölesi kullanıyoruz. kırk amper, otuz miliamper evimizde. Veyahut da kaçak akım rölemiz yok ise e, topraklamamızı, evimizin topraklamasını çok iyi bir şekilde kontrol ettikten sonra şofbenimizi gelip bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, arayı söyledik, sigortaları söyledik. Kablomuz üç çarpı iki buçuk dedik. Şöyle şofbenimizi açtıktan sonra bakın köşelerde bir, iki, üç ve dört tane deliğimiz var. Bu delikleri yedilik veya sekizlik matkap ucuyla deliyorsunuz arkadaşlar. Şofbeninizin boyunu ayarladıktan sonra, boy seviyesini ayarladıktan sonra arkadaşlar, yani benim baş seviyem aşağı yukarı işte şuralara geliyor. Bu şekilde e, kendi e, tavanınıza, yüksekliğine göre duşun yüksekliğini ayarladıktan sonra şofbeninizi monte etmeden evvel kablonuzu arkadaşlar, şofbenin üzerinde e, bir kablo kanalı vardır. Bu kablo kanalından geçiriyorsunuz ve bakın şu şekilde şofbenin bu delik yerinden çıkartıp şofbeninizde, her şofbende bu zaten bulunur. E, şofbenler bu arada arkadaşlar e, otuz iki amper sigorta kullanıyoruz dedik. yedi bin watt'tır arkadaşlar şofbenlerimizin birçoğu. E, yedi bin watt e, bir çekere mevcuttur. İçerisinde yedi bin watt rezistans vardır arkadaşlar haznede. Onun için e, bayağı bir ceyran çekmektedir. E, onun için bağladığımız klemenslere, ceyran aldığımız yerdeki bağlantılarımıza çok dikkat ediyoruz ve bu bağlantıları çok güzel yapılması lazım. Yani kendiniz e, yapamayacaksanız biraz zordur arkadaşlar bunları bağlamak ama ben yaparım diyorsanız, biraz anlıyorsanız bu işlerden yapabilirsiniz. Onun için size anlatıyorum detaylı bir şekilde ama bir ustadan ve profesyonel bir insandan yardım almanız sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi getirdik arkadaşlar kablomuzu. Ben ceyranı kestim kendi emniyetim açısından. Şimdi şofbenlere bağlantımız şöyle. Bir kahverengimiz var, bir mavimiz var ve bir sarı yeşil kablomuz var. Gördüğünüz gibi bizim gelen kablolarımız bunlar. Sarı yeşilimiz arkadaşlar dediğimiz gibi olmazsa olmaz kesinlikle standart topraklama arkadaşlar. Toprağımızı getirdik. Şofbenimizin içindeki sarı yeşil, bakın şofbende de aynı. Her şofbende zaten aynıdır bu sarı yeşil. Buna bağladık. Nötrümüz maviyle geldi arkadaşlar. Ceyran olmayan kablomuz mavi. Evet, bu gene şofbenlerde de bu renkler gene standarttır. Maviye bağladık.
Burada da mavimiz gene nötr. Nötrleri bu şekilde beraber bağladıktan sonra kendimiz getirdiğimiz kablomuzdaki kahverengiyi ben ceyran yaptım. Bu sizin getirdiğiniz kabloya bağlı. Bu kablonuz kırmızı da olabilir ama ceyran olan kablonuzu kesinlikle, yani sizin getirdiğiniz renk kırmızı da olsa siyah da olsa ceyranınız, ceyranınız arkadaşlar, şofbenin içindeki kahverengi kabloya bağlıyorsunuz. Ceyranımız şofbenin içinde kahverengi arkadaşlar, tamam mı? Kesinlikle bu şaşmıyor çünkü anahtardan e, ceyran geçip o şekilde rezistans ulaşması lazım ki şofbeniniz daha sağlıklı çalışsın diyoruz. Ve şu şekilde e, şofbenin içindeki bağlantıyı arkadaşlar bitirdikten sonra bu klemensi çok güzel sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu bağlantıları çok sıkı olması lazım bu klemenslerin. Çok sıkı arkadaşlar, tekrar ediyorum. Olması lazım ki dediğim gibi şofbenimiz altı bin yedi bin watt. Çok e, çeker olduğu için en ufak bir temassızlıkta, iyi sıkışmaması durumunda bu klemenslerin, bu klemensler yanıp eriyecektir arkadaşlar. Güzel sıkıştırıyorsunuz. E, artı şimdi şofbenin dışına gelecek olursak, şofbenin bakın şöyle e, duş başlığımız var. Duş başlığının arasına arkadaşlar kesinlikle suyu kesici herhangi bir e, alet, aparat asla takmıyorsunuz. E, bu çok zararlı bir şeydir. Bu şekilde direkt olarak bakın şofbenin girişi. Burada e, switchlerimiz var. Soğuk su girişimiz sağda. Bu şofbende bazen solda da olabilir. Ama zaten çıkışımız bakın bellidir. Şu şekilde sağdan giriyor, dolaşıyor ve çıkıyor. Zaten girişte her zaman bu şekilde switchlerimiz mevcuttur. E, bu switchler daha sonra detaylı şekilde anlatırım. Gene bunlar bizim emniyetimiz içindir. Fakat dediğim gibi şimdi e, bu duş başlığını arkadaşlar e, takarken e, bunun seviyesini bakın biz bu şekilde ayarladık. Bu asla dediğim gibi araya bir şey takmıyorsunuz. Kesici bir şey takmıyorsunuz. Artı e, bu duş başlığını arkadaşlar şofbenin şöyle yukarılarına kesinlikle kaldırmıyoruz. Yani şofbenin şu ölçümüz bu arkadaşlar. Ha ne olabilir? Şuraya kadar belki gelebilir. Ama daha yukarıya, bunun şofbenin yarısına, üstüne kesinlikle çıkarmıyoruz. Ölçümüz bu oluyor arkadaşlar. Yoksa çalışmamız, şofbenimiz zarar görecektir. Kendimize zarar görebiliriz. Bunun ölçüsü bu dedik. Ha bu, bu sağda da olabilir. Sola da takabilirsiniz. Sizin e, duşunuzun içindeki pozisyona göre bu tarafa da takabilirsiniz ama e, bunu asla arkadaşlar alıp da bir karşı köşeye koymayacaksınız. Yoksa işte banyo yaparken devamlı duşunuza, e, şofbeninize su geleceği için bu şekilde de zarar görebilirsiniz. Yani şu şekilde arkadaşlar, bu size doğru bakacak şekilde e, oluyor. Yüksekliğini de söyledik. Soğuk su girişimiz, çıkışımız. E, efendime söyleyeyim, e, şu şekilde bir bilgi daha verelim. E, şofbenimizi açarken arkadaşlar, şöyle ben kapağımı kapatayım. E, şofbenimizi açarken Her zaman arkadaşlar diyelim ki işimiz tamam oldu. Sıkıştırdık her tarafımızı. Efendime söyleyeyim ama bir son kontrol yapacağız. Gene kapağımı aslında kapatmayayım. Ee, oradan da size göstereceğim gene. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle dedik. Şofbenimizi açarken ilk önce suyu açıyoruz. Asla unutmayın, ilk önce su, sonra elektrik. Tamam mı? Kapatırken de şofbenden, duştan çıkarken de ilk önce elektrik, sonra su arkadaşlar, tamam mı? Bu şekilde kullanıyoruz. Neden? İlk önce suyu açıyoruz ki şofbenimiz e, bir zarar görmesin, rezistansımız. Ha, buralarda switchlerimiz var. Koruma e, switchleridir bunlar var. Ama yine de çalışma prensibi her zaman bu şekilde kullanalım. İlk önce su, sonra elektrik. Çıkarken de duştan arkadaşlar ilk önce elektrik, sonra su.